Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere Windows 11 Valorant hatası nasıl çözülür onu anlatacağım. Öncelikle Windows tuşuna basıyoruz ve arama kısmına MS Info 32 yazıyoruz. Açılan ekranda güvenli ön yükleme durumu açık mı kapalı mı onu kontrol ediyoruz. Burada. Bende bu ayar kapalı olduğu için Valorant oynamama izin vermiyordu. Ben bunu açık hale getirerek Valorant sorunu çözmüş oldum. Peki bunu nasıl açık hale getireceğiz? Google'a geliyoruz. Bilgisayar markanızı ve güvenli ön yükleme açma yazıyorsunuz. Benim bilgisayarım Monster olduğu için Monster güvenli ön yükleme açma yazıyorum. Burada bana bilgisayar açılışında hangi tuşa basmam gerektiğini söylüyor. Hemen restart yapıyorum ve F2 tuşuna basılı tutuyorum. Evet arkadaşlar, bilgisayara restart atıp F2 tuşuna bastıktan sonra karşımıza böyle bir ekran çıkıyor. Buradan Administer Secure Boot seçeneğine geliyorum. Biraz aşağı iniyorum ve Restore Secure Boot to Factory Settings kısmını Disabled'dan Enable'a çeviriyorum. Daha sonra F10 tuşuna basıyorum ve kaydedip çıkmış oluyorum. Bu şekilde Valorant hatasını çözmüş oluyoruz. Bu tarz videoların devamının gelmesi için videoyu beğenip abone olarak beni destekleyebilirsiniz.